Sayın kurucumuz, saygıdeğer müdürlerimiz, değerli velilerimiz ve sevgili arkadaşlar. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlamak amacıyla hazırladığımız törenimize hoş geldiniz. Mustafa Kemal Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda kendi kaderiyle Türk ulusunun kaderini ayrılmaz bir şekilde özdeşleştirmiş, ulusal bağımsızlık, çağdaşlaşma ve demokratikleşme yolunda atılan bu ilk adımı kendi doğum günü olarak benimsemiştir. Bu büyük adım Mustafa Kemal'in Türk ulusuna olan sevgisinin, inancının, özgürlük tutkusunun ürünüdür. Şimdi sizlere Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve edebiyatı intikal etmiş olan aziz şehitlerimizin huzurunda İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşı'nın okunması. Rahat, hazır ol, dikkat.
Atatürk, gençler, benim gelecekteki emellerimi gerçekleştirmeyi üstlenen gençler. Bir gün bu memleketi sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan dolayı çok memnun ve mesudum derken Türk gençliğine olan güvenini anlatmıştır. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere sözü kurucumuz Sayın Abdülkadir Özbek'e bırakıyorum. Saygılarımla arz ederim.
Çok değerli gençler, sevgili öğrencilerim. Bugün on dokuz Mayıs. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde büyük kurtuluş mücadelesine başladığımız tarihin yüz ikinci yıl dönümü. Böylesine coşkulu ve önemli bir günde kuşkusuz en önemli görev siz gençlerin. Sizler bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da atamızın emanetine sahip çıkarak görevlerinizi en iyi şekilde yerine getirerek Türkiye'yi geleceğe taşıyacaksınız. Atatürk'ün söylediği çok güzel bir söz var. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Sizler şu anda öğrencilik yapıyorsunuz. Sizin en büyük sorumluluğunuz işte bu görevi en iyi şekilde yerine getirmektir. Bunun için harika imkanlara sahipsiniz. Teknolojiyi en iyi şekilde kullanarak, çok okuyarak, birbirinize sahip çıkarak, birbirinizi motive ederek Türkiye'yi geleceğe sizler taşıyacaksınız. Siz değerli gençler, Cumhuriyetimizin temel taşlarısınız. Bu sorumluluk ve görev bilincini en iyi şekilde yürekten taşıdığınıza inanıyor ve sizlere güveniyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs'ta Samsun ufkundan bir güneş yükseldi göklere doğru. Bir millet uyandı derin uykudan, koştu o parlayan güneşe doğru. Şimdi de konuşmasını yapmak üzere sözü okulumuz öğrencilerinden Adapınar Karabacak'a bırakıyoruz.
Sayın kurucum, saygıdeğer müdürlerim, kıymetli öğretmenlerim, değerli veliler ve sevgili arkadaşlarım. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yurdumuz düşman tarafından işgal edildi. Yurdumuzu düşmanlardan kurtarmak için Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı ve böylece kurtuluş mücadelemiz için ilk adım atılmış oldu. Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'dan Amasya'ya, Erzurum'a, Sivas'a, oradan da Ankara'ya geçmesi o günün şartlarında gerçekleştirmesi zor bir durumdu. Bu zorlu yolu kat etmek Atatürk ve silah arkadaşlarına düşmüştü. Bu yol kurtuluşa giden yoldu. Hedeflenen başarı elde edilince bu mücadele Türk gençliğine bayram olarak armağan edildi ve Ulu Önder Atatürk Cumhuriyeti gençliğe emanet etti. Atatürk, gençler benim, gelecekteki emellerimi gerçekleştirmeyi üstlenen gençler. Bir gün bu memleketi sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan dolayı çok memnunum. Derken Türk gençliğine olan güvenini de göstermiş oldu.
Türk gençleri on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı her yıl yaptıkları birbirinden güzel etkinliklerle ve büyük bir coşku ile kutlamaktadırlar. Bu bayram bize Kurtuluş Savaşı'mızı, o savaşta aç susuz savaşan askerlerimizi, cepheye kan arabalarıyla mermi, yiyecek gibi malzemeler taşıyan Elifleri, Kara Fatmaları hatırlatması bakımından oldukça önemlidir. O günleri tekrar yaşamamak için Türk milleti ve gençler olarak her zaman tetikte olmalıyız. Bugünü sadece bayram olarak kutlamakla kalmayarak Atatürk ilke ve inkılaplarına ve emanet ettiği Cumhuriyete sahip çıkarak, fikirlerini yaşayarak ve yaşatarak Atatürk'ün gösterdiği hedeflere ulaşmak için canla başla çalışmalıyız. Bu anlamlı günde Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını saygı ve minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Seni anmak ve anlamak, gençliğin en büyük isteği atam. Senin fikirlerini yaşatmak, gençliğin en büyük isteği atam. Senin yolundan gitmek, gençliğin en büyük isteği atam. Senin ilkelerinle yaşamak, gençliğin en büyük isteği atam. Kurduğun cumhuriyeti korumak, gençliğin en büyük andıdır atam. Senin izinden gitmek, gençliğin en büyük hedefidir atam.
Atatürk deyince aklıma çalışmak gelir. Zorlu savaşlara, çetin işlere alışmak gelir. Kavgaların, öfkelerin ötesinde barışmak gelir. İnsanca, uygarca yaşamanı, yaşamak için kendi kendimize yarışmak gelir. Şimdi de Atatürk'ün gençliğe hitabesini okumak üzere sözü okulumuz öğrencilerinden Duru Bekaroğlu'na bırakıyoruz.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitler daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istiklalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Sizler yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yüksek ülkümüze durmadan, yorulmadan yürüyecektir. Mustafa Kemal Atatürk. Spor dallarında başarılı işlere imza atan arkadaşlarımızın hazırlamış oldukları Ataya Cevap adlı gösterimi izliyoruz.
Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır.
İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz.
Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir.
En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti, varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir.
İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar, en modern silahlarla donanmış olarak, en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi, ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır.
Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği, dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir.
Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır.
Ey Türk'ün büyük atası! İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman, içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun, kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak, bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz.
Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş bir uygarlığa ulaşmak için bütün zorluklara katlanacağımıza namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Atatürk diyor ki, yetişecek çocuklarımıza görecekleri tahsilin sınırı ne olursa olsun, her şeyden önce Türkiye'nin geleceğine, kendi benliğine, milli ananelerine düşman olan bütün unsurlarla mücadele etmek lüzumu öğretilmelidir. Şimdi de arkadaşlarımızın hazırlamış olduğu dinletiyi izliyoruz.
Onunla var olduk, onun izinde gideceğiz. Onun öğrettiği inkılap şarkılarını söyleyeceğiz. O bizim hakkımız, hukukumuz. O Türkiye Kalesi'nde dalgalanan bayrak, o sonsuza kadar yaşayacak. Şimdi de arkadaşlarımızın günün anlam ve önemine dair olan mesajlarını izliyoruz.
Seni birebir tanıyamadık ama seninle büyüdük. Senin fikirlerinle yetiştik atam. Sen ne büyük kumandansın ki bastığın yer mucize oluyor, kurtuluş oluyor bu millete. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Bütün ümidim gençliktedir diyen Mustafa Kemal Atatürk, biz gençlere verdiği değeri bu sözüyle ve bu değerli günü biz gençlere atfetmesiyle bir kez daha gözler önüne sermiştir ve bizi şereflendirmiştir. Bize yol gösterici bir ışık, bir fikir olmuştur. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının Cumhuriyet yolunda yaktıkları bu kurtuluş meşalesinin yüz ikinci yıl dönümü kutlu olsun.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da yakılan bağımsızlık meşalesi bu topraklarda sonsuza kadar yanmaya devam edecek. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Atatürk, gençlerimizi geleceğimiz olarak gördüğü için bu bayramı Türk gençliğine armağan etmiştir.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatan Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı, Atatürk'ün gençliğe bakışını anlamak için önemlidir. Atatürk yaş itibariyle değil, fikri gençlikten bahsetmiştir. Aynı sözünde dediği gibi, genç fikirli olmak, doğruyu gören ve anlayan gerçek fikirli olmak demektir.
on dokuz Mayıs yeni Türkiye'nin ve Atatürk'ün doğum günüdür. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs milli mücadelemizin başlangıcı ve tüm ulusumuzun bağımsızlığı için önemlidir.
Hallo, herzlichen Glückwunsch zum neunzehnten Mai, dem Tag der Jugend und Sport, und danke an Gazi Mustafa Kemal Atatürk, der diesen Tag an uns gewidmet hat.
Felicito a nuestra juventud y nuestra querida nación el diecinueve de mayo, conmemoración de Atatürk, Día de la Juventud y el Deporte, con mis más sinceros sentimientos y con respeto a todos nuestros mártires y veteranos, especialmente a nuestro gran líder Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Atatürk diyor ki, Türk milleti yüzyıllardan beri hür ve müstakil yaşamış ve istiklali yaşamak için şart saymış bir kavmin kahraman evlatlarından ibarettir. Bu millet istiklalsiz yaşamamıştır, yaşayamaz ve yaşamayacaktır. Öğretmenlerimizin günün anlam ve önemine dair mesajlarını izliyoruz.
Ben Ayşe Eroğlu, Vizyon Koleji Marina Kampüsü İlköğretim Matematik Öğretmeniyim. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yenilmiş, zedelenmiş, yorgun ve fakir düşmüş bir halkın vatanını sahiplenerek geleceğini yeniden inşa etmeye karar verdiği gündür. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum.
Merhaba, ben Vizyon Koleji Marina Kampüsü Tarih Öğretmeni Cansu Merve Tuğcan. on dokuz Mayıs, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı, milli iradenin önündeki tüm engellerin kaldırıldığı ve milletimizin gücünü tüm dünyaya duyurduğu sürecin başlangıç noktasıdır. Bu sebeptendir ki Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, on dokuz Mayıs benim doğum günümdür demiş ve bu önemli günü siz Türk gençlerine armağan etmiştir. Bu armağana en güzel şekilde bakacağınıza ve yükselteceğinize eminim. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Merhaba, ben Gizem Selek. Vizyon Koleji Marina Kampüsü Biyoloji Öğretmeniyim. on dokuz Mayıs Ulusal Egemenliğin başlangıç günüdür. Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi bütün ümidimiz gençlikte, yani sizlerdedir. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Ben Vizyon Koleji Marina Kampüsü Sosyal Bilgiler Öğretmeni Alper Ayten. Atatürk bugünü gençliğe armağan ederken gençlik kavramından yaş olarak değil fikir olarak bahsettiğini açıkça vurgulamıştır. Bugün fikir olarak genç kalan, araştıran ve sorgulayan herkesin günüdür. Kutlu olsun.
Merhabalar, ben Gülşen Örnek. Vizyon Koleji Marina Kampüsü Kimya Öğretmeniyim. Sevgili gençler, geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri sizlersiniz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum.
Ben Kübra Selçuk Karadeniz. Vizyon Koleji Marina Kampüsü Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Vatanın bütün ümidi ve geleceği siz genç nesillerin anlayış ve enerjisine bağlanmıştır. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Ben Nuray Karakuş, Vizyon Koleji Marina Kampüsü Beden Eğitimi öğretmeniyim. Spor yalnız beden kabiliyetinin bir üstünlüğü sayılmaz. İdrak ve ahlak da bu işe yardım eder. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutlarım.
Ben Murat Karakuş. Vizyon Koleji, Marina Kampüsü Beden Eğitimi Öğretmeniyim. Spor, milletin, gençlerinin o ülkeyi ayakta tutmasını sağlar. Ben Türk gençlerinin spor yaparak güçlü olmasını isterim. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutlarım.
Merhaba, ben Özge Şengelen. Vizyon Koleji Marina Kampüsü dördüncü sınıf öğretmeniyim. Gençler, cesaretimizi takviye ve idame edecek olan sizlersiniz. Sizler almakta olduğunuz irfan ve terbiye ile insanlık ve medeniyetin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Ben Özlem Tezgez. Vizyon Koleji Marina Kampüsü Türkçe öğretmeniyim. on dokuz Mayıs Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü, kurtuluş ateşinin yakıldığı ve aydınlık bir geleceğe olan inancın kuvvetlendiği günün adıdır. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Merhaba, ben Özel Vizyon Koleji Marina Kampüsü Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Süheyla Akaslan. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Vatanımız için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz.
Merhabalar, ben Vizyon Koleji Marina Kampüsü Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Sevilay Dedeoğulları. Sevgili gençler, Atatürk'ün de söylemiş olduğu gibi sizler geleceğin ümidi, ışıklı çiçeklerisiniz. Aydınlık bir gelecek için sizlere çok büyük görev ve sorumluluklar düşmektedir. Bu görev ve sorumlulukları en iyi şekilde yerine getireceğinize olan inancımla on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum.
Beylikdüzü Marina Kampüsü Matematik Öğretmeni Tayfun Tepedeldiren. Atatürk'ün dediği gibi bütün ümidim gençliktedir. Ben de siz gençlerin bu ülke için çok şeyler yapacağına inanıyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Ben Tuğçe Çelik, Vizyon Koleji Marina Kampüsü Fen Bilimleri Öğretmeniyim. bin dokuz yüz on dokuz yılında Mustafa Kemal Atatürk Bandırma vapuruyla Samsun'a çıkmıştır. Bugün İtilaf Devletleri'nin işgaline karşı Türk Kurtuluş Savaşı'nın başladığı gün olarak kabul edilir ve Mustafa Kemal Atatürk bu önemli günü siz sevgili gençlere armağan etmiştir. Sevgili gençler, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Bayrağımız hür olarak vatan toprakları üzerinde dalgalanıyorsa, bunu borçlu olduğumuz Büyük Önder Atatürk başta olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramımızı sevgi ve saygıyla kutluyoruz. Programımız burada sona ermiştir. Arz ederim.